Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Ailemizin dünü ile bugün arasında çok belirgin farklar var. Belli ki bugünle yarın arasında da çok ciddi değişiklikler olacak. 20 sene önceki aile yapısı şimdi yok. 5 sene sonra belki o 20 senelik Dönüşüm kadar bir değişiklik yaşanacak işte boşanmaların artmasından tutalım da çocukların ebeveynlerine e, muamelesine ebeveynlerin çocuklarına e, ilgisine kadar çok hızlı değişiklik yaşadığımız e, bir zamandayız. Kıyamete sadece doğru da... Sadece evlilikte değil değil mi Abdülbahak Hocam? Hayat hızlandı, yani hayat, hayat evet. hızlandı. Yani Teknoloji sadece Tekerlek hızını artırmadı arabanın. Yani hayatın da hızı artırmadı. Evet. Yani hayatın hızından aile de nasibini aldı. Bizler de nasibimizi alıyoruz. Kıyamete doğru da herhalde bu hız iyice artacak. Fitneler, imtihanlar ağırlaşacak. Hadis-i şeriflerden de bunu biliyoruz. Biz bugünkü aileleri aslında şimdiye kadar konuştuk hocam. Gelecekteki muhtemel, bilmiyoruz ama gidişatı da gözümüzün tahmin önünde ediyoruz. tahmin edebiliyoruz yeni evlenecek ya da yeni evlenmiş. Henüz çiçeği burnunda evliler diyoruz ya hocam. Kardeşlerimize, müminlere nasıl bir aile hayatını veya aile hayatını kurarken öncelikli olarak nerelerden başlamaları gerektiğini, en çok dikkat etmesi gereken hususları konuşacak olursak neler söylemek istersiniz? Bilmiyorum Abdülbahak Hocam siz ne diyeceksiniz? Salih Hocam şimdi e, yeni evlilere tavsiyeler diyor. Sizce böyle bir dinlenme olur mu? Yani yeni evlenen bir söz dinler mi sizce? <laughs> e, belki evlenecekleri demek e, mümkün olabilir. E, ama e, insan her hayatın her aşamasında bir başkasının hakikaten tavsiyesini önerisine. Çünkü e, hayat böyle bizden önce yaşayanlar var. Hani bir yoldan. Gidenler var, o yolun tümsekleri neler, çukurları neler, karşınıza hangi varlıklar çıkar, sağ mı döneceksiniz, sola mı döneceksiniz? Biz gelirken mesela levhalara takip ettik. Levhaları kim koymuş oraya? Bizden önce bu yolda gitmiş olanlar, test etmiş olanlar koymuşlar. Evlilik de böyle bir şey. Aslında en temelinde belki siz söyleyecektiniz ama hocam sözü ben almış oldum. Evlilik de böyle bir şey. Yani daha önce evlenmiş. Evliliğin iyi taraflarını, kötü taraflarını, güzelliklerini, handikaplarını bil, bilen insanların yeni gençlere söylemesi. Böyle algılamak lazım. Yani şöyle bir hocam şifre de e, söylüyorsunuz siz bazen. Ben aslında bunu da düşünerek bir anahtar e, olabilecek tavsiyeleri özellikle belki gündeme getirelim de istiyorum. Bir kaymakam adayı kardeşimiz size gelmişti. Ben hocam kaymakam oldum, gidiyorum, ev, e, bekarım, e, bana nasihatiniz nedir demişti. Siz de demiştiniz ki, e, o tip işler bekarken çok zordur. Aman bir an evvel evlen ve seninle makamından değil, karakterinden evlenecek kişiyi bul demiştiniz. Bu bir hayat mesela, ölçüsü onun için. Belki... E, onun üzerinden hayatı gidecek. Kaymakamın koltuğuyla değil, kaymakamla evlenmesi lazım evet. ki başarılı evet. bir evlilik olsun. Vallahi hocam ben şöyle bir benzetme yapacağım. Siz isterseniz ara sıra e, düzeltin. Estağfurullah, lütfen. Şimdi gençler askere gidecek diyelim. 30 Ağustos'ta askere gidiyor genç. Ona işte köyünde ya da kasabada törenler yapıyorlar. Ziyafetler veriyorlar. E, bayağı güzel şaşalar, o da takım elbiselerini giyiyor. Gideceği yeri düşünmeden, yani askere gidiyor, onu düşünmeden o gencin o manzarasını işte bir hafta annesi yemekler yapıyor, evde bayraklar asılıyor filan. O manzarayı seyreden birisi çocuk hayatının baharını buldu diye düşünüyor değil mi? 20 yaşında ne güzel genç. Otobüse binip kışlasına teslim olduğunda bir kaos geçiriyor. Ya o ne oldu o törenler filan derken Neyse kışlaya kadar onu götürüyorlar, 5-10 kişi. Kışlada bir talime alınıyor. İşte ne yapıyorsunuz ya, nerede benim takım elbiselerim falan demeye fırsat kalmadan, yat kalk şınav şu bu filan. Allah Allah cehenneme mi düştüm falan zannederken, bir de bakıyor ki bir şey, haber geliyor, ee, yemin töreninden hemen sonra filan cepheye gidiyorsunuz. Meğer o törenler, bütün o nesneler, bu işkenceler eğer işkence ise askerliğe işkence olarak bakıyorsa, bir ibadet olarak bakıyordur ayrı bir mesele. Ondan sonra elinde de tüfek böyle titreyerek ya da sizin Sivas'ta buz gibi bir yerde bir nöbet tutuyor mesela. <laughs> Şimdi yani o törene bakıyorsun, törenin yapılış gerekçesi olan yere bakıyorsun. Ya beyaz da siyah kadar farklı şeyler bunlar. Yani bir sürü o Sivas'ın soğuğunda, Kars'ın buzunda nöbet tutmak için mi bu ziyafetleri verdik insanlara düşünüyorsun. Ben şöyle Salih Hafız, genç kardeşler inşallah anlarlar bunu. Şimdi eğer madem sonu böyle ne ziyafet isterim ne yemek isterim askere de gitmem diyebiliyor musun? Askerlik hayatın bir gerçeği erkek için. Değil mi? Dolayısıyla İster o töreni öyle yap. Yemek yapsın annen, ziyafet versin, gençler alkışlasın, seni havaya zıplatsınlar. İstersen yapma, askere gidiyorsun. Hı. Evliliği böyle gören kadın ve erkek, Allah'ın izniyle huzursuzluk yaşamaz evlilikte. Bunun düğünüydü, nişandı, yüzükler takıldı, çikolatalar geldi, takılar yapıldı, tebrikler, kucaklaşmalar vesaire. Yani ne bileyim ne olursa olsun sonunda bu Allah'ın bir imtihanı. Nasıl erkek bir Müslüman 20 yaşında gidiyor dağ başında buz gibi yerde tek başına nöbet tutuyor. En yakın nöbetçi 5 kilometre ötede. Kar yağsa, yol kapansa orada mahsur kalıp ölecek. Ama nöbet tutuyorsun. Bu hayatın gerçeği. E madem öyle ben intihar edeyim demiyorsun, biter bu nöbet bir gün, döneriz baba ocağına döneriz. Dönünce de annem bir yemek daha yapar herhalde. Adakta adamıştır zaten. Kurbanlar da kesilir. Düşünüyor nasıl. Aynı şekilde evlilik, o düğünler, vesaireler, şunlar, bunlar hepsi işin cam arkasındaki o vizyona konmuş güzellik yani görüntü. Asıl evlilik mutfakta. Yani içeri geçtiğimizde Allah'ın başka bir anadan yarattığı, parmak uçları dahil, sesi dahil, hiçbir şeyi bana benzemeyen birisiyle karşılaşacağım ben. Vursan kırsan onun da vurma kırma özelliği var. Küssen o da küsüyor. Yani hiçbir şekilde ne kanun onu adam edebiliyor, erkek veya kadın için aynı söylüyorum bunu. Ne kanun adam edebiliyor, ne de toplum baskısı adam edebiliyor. Tek şey var. Ben evleneceğim. Karşılığını eşimden değil Rabbimden bekleyeceğim. Tıpkı askere giden delikanlının ben ölür giderim. Anam beni bir daha görmez. Sevdiklerim görmez ama cennette şehit diye benim peşimden gelirler. Şefaat ederim onlara diye düşünüyor ya askere giden. Tabii ki evlilik vurdu kırdı bir meselesi değil. Ama yani mantık beklentileri görsel boyuttan değil, gelecek boyutundan yakaladığın zaman, evliliğin yok yemeğe az tuz koydu, yok telefona geç baktı, yok yanağımdan tutmadı, yok elimden tutmadı yürürken bunlara takılmaz insan. Mesela biz gençlerin e, evlilikleriyle ilgili şikayetlerini dinlerken, Mesela şu hep dikkatimi çeker. Ben evlendim. Ertesi gün anneme gidelim dedik. Gitti. E ondan sonra bir hafta geçti bir daha götürmedi ben anneme. Mesela e sen evlenmedin mi? annen, baba, Babanın annenin evinden çıkıp kendi evine gitmedin mi? Gittin. E ne işin var orada her gün? E yakınız 20 kilometre mesafedeyiz. Yani 20 kilometre her gün gidilir mi ya? Sen evlendin, evin oldu. Demek ki bu evliliği Yeni bir yuva kurma, yeni bir düzen kurma olarak anlamamış. Hala o düğündeki de, deptebelerde, borçlu görüntülerde, alkışlarda takılı. Sadece evlenen gençler değil, büyükler de bunu böyle anlıyor. Dün bir e, yani haberlere de yansımış, ben bir arkadaştan dinledim. Şimdi korona diye bir afet var ya başımızda, kimse kimseyle kucaklaşmasın diye. Kadın düğüne gitmiş düğünde de gelinle kucaklaşmayın diye uyarı yapılmış. Yani kucaklaşma koronadan dolayı, salgından dolayı tehlikeli ya. Kadın tutmuş. E ben kucaklaşmasam niye düğüne geldim demiş. Kucaklaşacağım. Etmeyleme yazık gelin daha yeni. Kucaklaşacağım, kucaklaşacak, kucaklaşacaksın. Tutmuşlar kadına büyük bir poşet geçirmişler. Beline kadar kafasından. O şekilde gitmiş gelini kucaklamış. Yani bu bunu hocam bir psikolog olarak nasıl yorumlayabilirsin? <laughs> Takıntı desen, böyle bir şeyde insan nefessiz kalıyorsun dakikalarca. Sadece aklında bir gelini kucaklarım ben, işte halası mesela diye bir anlayış var. O anlayışı yenemiyorsun sen. Bu tiplerin evlilikleri yönlendirmesi, evlenenlerde bu anlayış olması. Devlet mesela yasaklıyor. Düğünlere ne olursunuz gitmeyin. 50 kişi bir araya gelmeyin diyor. Sanki devlet bundan vergi alamıyorum da onun için yasaklıyorum gibi anlıyor insanlar. Ya senin sağlığın için, yaşadığın köyün, toplumun sağlığı için devlet bunu yasaklıyor. E yok, düğüne gidilecek. Demek ki biz düğünün o askerin nöbet tutma boyutunda değiliz toplum olarak. Neresindeyiz? Yemeğinde, ziyafetinde, takısında Böyle olunca da 24 saat insana takı takmıyorlar. Ömür boyu kimseye takı takmıyorlar. Takı bir saatte bitiyor. Tebrikler iki günde bitiyor. Hediyeleşmeler bir haftada bitiyor. Ziyaretler iki ayda bitiyor. Karşı karşıya gelince, evlilik gerçeğiyle, hayatın en büyük alanlarında evlilik gerçeğiyle karşı karşıya gelince, en yakın avukat adresi neresi oluyor bu sefer? Merasim kısmı hocam, şeyden... E yaşanılabilir. Hakikat kısmının önünde. Yani mesela ha, önünde hocam kuşatmış onu. Evet. Kuşatmış. Şey mesela düğünde falanca salon olsun, filanca pasta olsun yüzünden aslında gelin tarafı damattan memnun. Tam adayını bulduk diyor. Damat tarafı gelinden memnun. Anca böyle bir gelin olurdu diyor. Fakat merasim kısmına gelince Falan yerde olması olmaz, bitiriyorlar. Yani bu korkunç bir şey. Yani o merasim kısmı, e, hakikat kısmını örtmüş insanlar hep e, merasim kısmına bakıyorlar. Hangi gelinlik olacak, hangi mobilya olacak, hangi takılar takılacak. E, yani e, bunlar birbirlerine uygun mu? Niçin evleniyorlar? Dua edelim kısmı yok. E, belki hayatın tamamına da böyle bakıyoruzdur. Yani ev mobilyasından, arkadaş seçiminden, okul seçimine kadar. Yani mesela doğan her çocuğun doktor olması gerekiyor bizim toplumumuzda değil mi? Halbuki doktorluk bir kabiliyet, bir zeka türünü gerektiriyor. Ben mesela onlarca gence rastladım. Ee, tıp fakültesinin son sınıfında bırakmak istiyor. Niye bırakıyorsun sorusuna çok net cevap veriyor. Ben insanların dertleriyle uğraşamam diyor. Ben kan göremem diyor. Ben ağlayan çocuk göremem. E niye girdin bu fakülteye diyorum. İşte yani o zaman çok cazipti. E fakülte cazibiyetini kaybetmedi ki devam ediyor. Yani kabiliyetlerimizi Allah'ın bizi yarattığı kalıbı yok kabul ederek evlilik de yapamayız, meslek de açamayız hocam. Yani ayakkabıcı da olamazsın. Yani ayakkabı mesela insanların ayağına tutmaktan iğrenen birisi kundura dükkanı açabilir mi? Eğileceksin adamın ayağına. Bu oluyor sana kardeşim giy diye bakacaksın. Ya adamın ayağına tutuyorsun resmen. Yani bir çorap fabrikası olan arkadaşı ziyaret etmiştim de bir kendine göre tekerleme söylemişti. Hocam dünyada en, iş, en zor iş nedir dedi. Ne bileyim dedim. İnsanların ayağına hizmet etmektir dedi. Onun için milyonlarca çorap ürettim dedi. Tam ayağıma göre diyene rastlamıyorum bir türlü dedi. Herkes tırnağıma vuruyor, şuraya vuruyor bir şey diyor dedi. Ayağa hizmet çok zor. Ama bir grup kulunu da allah Teala bunu hoşlanacak şekilde yaratıyor. Onlar da o şey Allah onlardan razı olsun. Yani hepimizin Allah tarafından konduğu yerler var. Evlilik de en başta olmak üzere. Bu Allah'ın bizi koyduğu yerde durmayıp, kendimize bir balkon üretmeye kalktığımız zaman bile bile eziyet ediyoruz kendimize. O alanda da başarısız oluyoruz. Çevremizin başına da bela oluyoruz. Onun için yeni evlenecek gençlere bir ama kocaman bir bir, böyle büyük bir bir numaralı tavsiyemiz budur. Evliliğin gerçeğini bil kardeşim. Bu reklamlara aldanma sen. O aşık oldu da benim için ölecek de ben onun için öleceğim de 20 sene beklerim. Bırak Allah aşkına ya. Kim kimi bekliyor ya? Yani asabı keyif misin sen mağarada bekleyeceksin? Kimse kimseyi senelerce beklemez. Beklediğinin bedelini 10 kere ödetir sana sonra. Yani bekler. Başka alternatifi yoksa, sende büyük menfaatleri varsa bekler. Her mesajında da yani bulutlar gibi yağmur indirir senin kafana. Mutluluktan, gözyaşlarıyla bekliyorum der. Ama iblis de baş başa kaldığınız günü bekler. O beklemelerin faturası kesilir. Onlar hayata mutfağa gelir, oturma odasına gelir, anneye babaya gelir, kaynanaya kaynataya gelir. Birilerinin önünde bununla karşı. Dolayısıyla bir numaralı evlilik gerçeği, bu evlilik Adem aleyhisselamdan beri insan oğlunun en çetin maratonudur. İnsan dağlarda tüneller aşıyor değil mi? İstanbul mesela tünel üstüne tünel oldu. Şimdi metro yerin altından bir şehir daha kuruldu. Nerede? Yani yeni metrolara baktığımızda değil mi? Yerin altı metro yerin altında bir şehir daha kuruldu. Bunu yaptı insanoğlu. Ama 500 sene önceki evlilik sorunları bir bilim geri gelmedi, büyüdü üstelik. Öyle değil midir hocam yani? Tabi daha büyüdü. Tabii yani insanın e, e, alanı genişledikçe e, şey de büyüyor, problem de büyüyor. şey gibi düşünelim. Yani bir cismin e, boyu ne kadarsa gölgesi de o kadardır. E, o gün mobilya yoktu, bugün mobilya sorunu var. O gün internet cep telefonu yoktu, bugün sorun var. O gün belki çok daha işte Habil Kabil meselesinde olduğu gibi o kız değil de şu kız olsun meselesiydi problem. Ama bugün öyle değil. Bugün kızın ya da damadın giyeceği elbise, kullandığı e, enstrümanlar, materyaller, konforu teşkil eden bütün enstrümanlar e, problem sebebi. Onun için yani evliliğe bakış tarzımız uzun sürecek bir evlilik maratonundaki karşılaşacağımız şeylerin özetidir. Nasıl bakıyor? Şöyle diyebilir miyiz? Hani Peygamber Efendimiz hangi cihattan bilmiyorum. Dönüşte büyük cihat, küçük cihattan büyük cihada geliyoruz. Şimdi bu koskoca bir savaş verilmiş. E, oradan geliyorsunuz Ve daralıyor. Dafer. E, evet daralıyor. Medine'ye giriyorlar. Medine'deki hayatı, sosyal hayatı büyük cihat diyor. Biraz daha daralttığımız zaman, eve girdiğimiz zaman belki Peygamber en büyük cihad Zaten evlerdeki cihadı kastediyor. Şimdi burada e, böyle baktım ben, yani bir numara dediğimiz şeye baktım. Eşim bakmazsa ne olacak? Elbette yine sorun olacak. Ama evlenirken de insanların diplomasıyla, koltuklarıyla değil, İnsanların karakterleri ve bedenleriyle evlilik yapıyor olmamız lazım bizim. Böylece bu sorunu temelden en azından asgari düzeye indirmiş oluruz. Hiçbir sorun dünyada kökten çözülmez. Kalkmaz evlilikteki tartışmalar ama yani bile bile bir insanın koltuğuyla, cebindeki parasıyla ön planda durarak evlendin, aşkın böyle e, romanlardaki aşka benzer bir aşkla evlendin buradaki sorun başka bütün bu barikatları aşarak geldik yani karakterine dikkat ettik benim karakterime uygun e, aile yapımız uygun yöre yapımız uygun ki bu yöre yapısı bile basit bir şey değil en doğudaki müslümanla en batıdaki müslümanın arasında hocam yani namazda 50 dakikadan fazla bir fark var ya yaşam tarzında da öyle bir fark var yemekten tut oturup kalkmadan tut mesela batıdaki Edirne'deki bir Müslüman kardeşimizin annesini babasını bayramda telefonla aradın mı Allah razı olsun yavrum Allah ömürler versin deyip telefonu kapatacak. Ama doğudaki bir Müslümanın bayramda elini öpmediğin sürece senin bayramına katılmadığını düşünecek. Sadece anne baba değil mi hocam. Dayı, amca, hala, bibi şey, onların da. <laughs> Allah'tan en büyüğün evinde toplanıyorlar da hepsi orada oluyor. <laughs> yani ama bu yanlış manasında değil hocam. Bu bir örf. Tabii. Bu bir örf bu. Bu örfü kabul ederek evleneceksin. Biz üniversitede tanıştık. Üniversite ortak nokta ama evliliğin ortak noktası değil. Bedenlerin ortak noktasıydı.